Sizlerden sıkça gelen bir soru vardı ve biz de bununla ilgili bir köşe yapmaya ve bu konudaki soruları cevaplamaya karar verdik. Cam filmleri nedir, ne işe yarar, kullanımı yasak mı değil mi gibi sorular vardı. Bu soruları yanıtlamada bize Ahmet Kaya yardımcı olacak. Kendisine hoş geldin diyerek cam filmleri hakkında bilinmeyenleri anlatmaya başlıyoruz. Evet, hoş geldiniz programımıza. Bize bu konuda birçok soru geliyordu. Herkes cam filmi nedir, uygularsam faydalı olur mu, olmaz mı, yasak mı, değil mi, ceza yer miyim gibi birçok soru gelmişti bugüne kadar. Sağ olun, siz de bizi kırmadınız. Sevgili seyirciler, bundan sonra Ahmet Bey programımızda zaman zaman bizlerle birlikte olacak. Stüdyomuzdan sizlerden gelen soruları hem de bizim belirlemiş olduğumuz başlıkları aktaracak. Ben kendisini dinlediğim zaman inanın çok şaşırdım. Bu kadar karışık ve teknolojik olduğunu bilmiyordum. Sadece işte 3 renk vardır. Cama kaplarsınız. Hani biraz da görselliğe güzel bir etki yapar diye düşünüyordum. Ama sağ olsun Ahmet Bey çok detaylı ve çok güzel bilgiler verdi. Bu haftadan itibaren başlıyoruz sorularımızı kendisine yöneltmeye. Evet Ahmet Bey, ilk olarak şunu söyleyeceğim. Cam filmi nedir? Ne işe yarar? Ve nasıl bir malzemeden üretilir? Özellikle bu daha çok merak ettiğim konulardan bir tanesi. Naylon gibi gözüken bir şey bu. Ama aslında herhalde öyle değil, değil mi?
Evet, biraz daha farklı. Cam filmi genelde cam plakaların renklendirilmesi amacıyla kullanılan ultraviyole, ısı, ışık.